Evet. Evet, ben de retroperitoneal e, tümörleri anlatmaya çalışacağım. Aslında retroperiton e, genel olarak abdominal kitleler hani küçük çocuklarda karşımıza çıkan e, daha çok rastladığımız patolojiler arasında ve büyük bir kısmını da biliyoruz ki e, böbrek oluşturuyor özellikle yeni doğan döneminde ve malign değil, daha çok hidronefrozlar şeklinde ama primer retroperitona ait olduğunda da e, malign patolojiler daha ön plana çıkıyor. Retroperitoneal kitleler kısmında ben bugün e, hangi akışla size sunmayı planladım? Kısaca onu söylemek istiyorum. Birincisi bir retroperitonun anatomisinden kısaca bahsedeceğim ve ondan sonra genel yaklaşım ilkelerine ve buradan Wilms hariç nöroblastom ağırlıklı olarak da e, kitleleri anlatmaya çalışacağım. Şimdi e, retroperiton dediğimiz şey aslında çok zor değil. Bir iki tane yapı var. Eğer onları bilirsek hem e, enflamasyon ya da tümörün yayılımı açısından faydalı, hem de patolojinin yerleşimini değerlendirmek açısından faydalı. E, iki tane şey var. Birisi posterior kesimde parietal periton ve arkada da transvers fascia. Yani bunun ikisinin arasında kalan yere aslında biz retroperiton diyoruz. Bir de önemli perirenal fascia var. Onun öndeki e, kısmının ismi Gerota, posterior kesimi de Zuckerkandl olarak adlandırılıyor. Aslında üçler kuralı var. Yani bakılacak olursa e, üç tane fascia, üç tane alan ve üç tane de interfasyal plan var. E, bu pararenal gördüğünüz. Benim çok sevdiğim bir şeyi getireceğim şimdi size. Orada daha net anlatacağım. Şu parietal peritonla transvers fascianın arasında kalan kısım retroperiton yapımız oluyor. Üst kısımda diyafram, altta ise pelvis sınırlıyor. Bazı yazılarda bu rektuma ya da işte uterusa ait patolojileri de sokuyorlar ama gerçek anlamda diyafram ile e, pelvis arasındaki kalan kesimi ifade ediyor açıkçası. E, bu perirenal fascianın önünde kalan kısma anterior pararenal alan, arkasında kalan kısma da posterior pararenal alan diyoruz. E, bir de çevresinde kalan kısmı var ki perirenal alan. Bu çok güzel bir slide. Bunların hepsini anlatmak için. Şurası anterior pararenal alan, şu kesim ise posterior pararenal alan ve bir de böbrek çevresi var fasyanın içerisinde kalan. E, interfasyal e, planlar ise bu önde retromezenterik olan var, posterior kesimde var ve laterokonal alanda var. Bu fasyalar arasındaki kesim normalde bir patoloji olmadığı sürece tek bir hat şeklinde seçiliyor. Ama tümör, enflamasyon veya diğer e, süreçler eşlik ettiğinde bu alana doluşlar ve ayrılmalarla karşımıza çıkıyor. İsimleri de şu şekilde: retromezenterik, retrorenal ve laterokonal. Bazen bunların kombine olduğu geçiş bölgeleriyle birlikte şu retromezenterik. Ama dediğim gibi yani bunlar potansiyel e, alanlar, normalde tek bir hat şeklinde gözüküyor. Şu retrorenal ve bu da laterokonal. Ve bu neden önemli?
Patoloji ve infiltrasyonların yayılımını bize göstermesi açısından bu anatomik planların bilinmesinde fayda var. E, yayılımlar nasıl oluyor? Primer buradan kaynaklanan e, lezyonlar olduğu gibi e, bazı lezyonlarda, örneğin torakal kesimde mediastinal patolojiler ya da pelvisten yukarıya retroperitona ya da önde peritonal alanda yer alan lezyonların e, retroperitona direkt ulaşımı söz konusu. Bunun dışında da lenfatiklerle, özellikle e, hem torakalde hem pelvik bölgedeki lenfatiklerle aortokaval e, kesime yerleşmiş e, tutulumlar söz konusu olabiliyor. Neler var? Ben size e, tabii ki böbrekleri anlattım Mehmet çok güzel bir şekilde. Ben bugün daha çok böbrek üstü ve para e, aortik alandaki diğer nörojenik tümörlere değineceğim. Pankreas aslında hepatobiliyerin bir parçası olarak geçebilir mi diye düşünmüştüm ama bir slaytla da ilişkili olarak belki sekonder retroperitoneal olmasına rağmen e, değinmeye çalışacağım. Şimdi ultrasonografi modalite bazında e, ilk modalite ya da en önemli modalite olarak karşımıza çıkmıyor ama hastaların ilk değerlendirildiği inceleme yöntemi olduğu için sonografik özelliklerin bilinmesi lazım. Retroperitoneal kitleye yaklaşım açısından da e, bazı şeyleri ultrasonografiyle çözebilirsek sonraki planlamaları sağlamamız açısından da e, oldukça anlamlı oluyor. E, ve mutlaka ve mutlaka ileri kesitsel görüntülemeleri de, yani tomografi ya da M R anlamında ihtiyacımız oluyor. E, peki nasıl yaklaşacağız? Yani benim aslında genel olarak kitleler için kurguladığım bir e, algoritma var kafamda. Hep böyle. Zaten diğer lezyonlar için de böyle. Ama bunu e, retroperiton için birazcık daha özellikli olarak e, ortaya koyabiliriz. Nedir bu? Önce işe gerçekten bu kitle mi diye başlamamız lazım. Bunu neden e, öyle söylüyorum? Birazdan örnekleriyle açıklayacağım. Çünkü özellikle çömezliğimiz zamanında hepimizin de başından geçen bazı süreçler var kitleyi taklit eden. Eğer kitle ise bu gerçekten yerleşimi gerçekten retroperiton mu? Ona karar vermemiz gerekiyor. Retroperitonda ise de orijini hakkında bir şey söyleyebiliyor muyuz? Ee, Mehmet söyledi zaten, işte bazı bulgular var. Örneğin böbrekten kökenlendiğini gösterir ya da dışarıdan basılar. Ee, onu yaptıktan sonra da genel olarak ortalama lezyon boyutları ve iç yapısı. Yani lezyonu ortaya koydunuz, gerçek olduğunu ortaya koydunuz, nereden kökenlendiğini söylediniz. Ondan sonra da internal yapısı. Çünkü kistik ya da solid olmasına göre de yorumunuz değişiyor. Sonrasında da yayılımları varsa potansiyel boşluklar boyunca onu diyoruz. Gerçek lezyon mu derken bir takım şeyler var ve özellikle sol taraf bir problem. Ee, eğer, e, özellikle de küçük çocuklarda e, bazen dolu mide ya da dalağın bir lobülasyonu ya da diyafram kurusu bizim için problem oluşturabilmekte. Örneğin bu sol sürrenal lojunda içerisinde böyle içeriklerin ve havaların gözüktüğü dönemde iyi ama bazen sadece sıvıyla dolu oluyor. Ve özellikle de yeni beslendiğinde o e, sütle beslendikten sonra biliyorsunuz içerisi semi-solid görünümde de oluyor. Yani onu beklemek lazım birazcık. Alışkın bir göz o mideyi takip edebiliyor.
E, ama göz önünde bulundurmak gerekiyor. Bir başka olgu bakın, sanki kistik solid alanlar içeriyor. Sol böbreğin üstünde bir mide yapısını bu şekilde lezyon olarak gösterebiliyoruz. Ya da paravertebral alanda dalağın bir lobülasyonunu e, bir kesitte böyle görebilirsiniz aksiyel kesitte ama mutlaka hep e, söylenen bir şey vardı. Sonografide gördüğünüz e, bir patoloji mutlaka iki eksende de teyit etmemiz gerekiyor. Bu sayede rahatlıkla e, bunun bir dalak yapısı olup olmayacağını söyleyebiliriz. Bu da özellikle incelemelere yeni başlayan arkadaşlar için bazen problem olabiliyor. Özellikle küçük çocuklarda değil de daha ilerleyen dönemde diyafram kurusu bir problem yaratabilir. Ee, sağda biliyorsunuz L bir üç düzeyi arasında, solda da bir iki arasında disklerin anterioruna yapışıyor ve e, aksiyel kesitlerde e, sanki hipoekoik lenf nodülüymüş, nodülüymüş gibi e, yapıları taklit edebiliyor. Ama ekojen e, doku ile çevrelenmesi ve özellikle de sagittal kesite geçtiğiniz zaman burada gördüğünüz o yapıların uzaması şu şekilde bunun bir kurus olduğunu, özellikle atletik tiplerde, sporcu çocuklarda bu e, bazen problem olabiliyor asimetrik olduğunda da. E, o nedenle de bu iki planı kullanarak karar vermemiz gerekiyor. Bir başka lezyon örneği taklit eden, bakın sanki renal arterin önünde bir kistik yapı varmış gibi gözüküyor ama sonuçta bu, bu basılanmış bir renal ven yapısı, dilate bir renal ven yapısı ile karşı karşıya kalıyoruz. Sonraki aşama, eğer bunun lezyon olduğunu düşünüyorsak gerçekten patolojinin, kitle retroperitonda mı yerleşiyor diye üstüne gitmemiz gerekiyor. Ee, bunu da nasıl anlıyoruz? Normal anatomik yapı ya da retroperitoneal yerleşimli damar yapılarına göre ilişkisini değerlendirerek çıkan veya inen ya da pankreas dediğimiz bunların hepsi sekonder retroperitoneal yapılar. Bu yapılardaki itilmeler, e, özellikle öne itilmeler e, bir şekilde bu lezyon yerleşiminin retroperiton olduğunu bize düşündürüyor. Yine bu vasküler yapılardan retroperitonda yer aldığını bildiğimiz aorta ve ana çıkış orifisleri ya da vena cava inferior'daki deplasmanlarda yine e, uğraştığınız lezyonun retroperitonda olduğunu size hatırlatıyor. Ve bakın bu çıkan kolonun öne itilmiş hali rahatlıkla görebiliyorsunuz. Sonografik olarak sol tarafta inen kolonda anterior deplasmanı görebiliyorsunuz. Ya da vasküler yapıları solda bakın renal arter yapılarının öne itildiğini, ven yapılarını görebiliyorsunuz. Vena cavanın anteriore itildiği her durumda rahatlıkla lezyonun retroperitoneal yerleşimi olduğunu söyleyebiliyorsunuz. Mehmet değindi, üstünde durmayacağım ama bizim için işte dışarıdan basan, komprese eden organ ile etrafını saran bu şekilde gaga ya da pençe bulgusu dediğimiz yapının önemi var. Lezyon orijinine karar verme açısından. Bunları yaptıktan sonra da yayılım desenlerini değerlendirerek belki bir ipucu yakalayabiliriz. Aorta ve vena cava inferior gibi yapıları belirgin basılanma göstermeksizin saran lezyonların ayırıcı tanısında daha çok lenfanjiyon ve ganglionörom düşünülürken yine kraniokaudal eksende paravertebral alanda e, diğer nörojenik tümörlerinde yerleşimli olabileceğini düşünmemiz gerekiyor.
Bu kısa girişten sonra acaba retroperitoneal kitlelere lezyon bazında nasıl yaklaşabiliyoruz? Onlardan bahsedeceğim. Ağırlıklı olarak da nöroblastom e, konuşmam oluşturacak. Nöroblastom e, burada da gördüğünüz gibi bu e, sinir ganglion hücrelerinin yer aldığı herhangi bir yerden kökenlenebilir ama abdomen yerleştiğinde yüzde elliden fazlası renal yerleşim gösteriyor. Genellikle de e, metastazla ya da büyük boyutlarla bize başvuruyorlar. E, karında şişlik ve metastazına bağlı ya da bası bulgularına bağlı. Örneğin renal artere basıyorsa, sarıyorsa hipertansif patolojisiyle birlikte karşımıza gelebilir. Makroskopik olarak nekroz, hemoroji, kistik dejenerasyon ve kalsifikasyon alanları içerebiliyor. Büyük oranda da metastatik oluyor. Bir e, uzanma ya da yayılım deseni var ki e, retroperitoneal alanda özellikle aortun posteriorundan vertebra ile arasına girerek uzanması önemli bir ayraç olarak söyleniyor. Evrelemede bu internasyonel çalışma grubunun belirttiği evre var. Bu klasik bir şey artık, yani hani e, bunu her hastada oturup bakmıyoruz ama şu bizim için önemli olacak. Birazdan göstereceğim. Ee, buradaki dört S ile ilgili bir detay var. bir ya da iki olmasına rağmen karaciğer, cilt veya, veya kemiğe sınırlı metastazın olduğu, daha çok da on sekiz ay altındaki çocuklarda gördüğümüz bir formu. Ee, genel özellikleriyle e, diğer kitlelerden her zaman ayırt edebileceğimiz bir bulgusu yok ama e, özellikle kalsifikasyonun daha sık olduğunu bu lezyonlarda belirtebiliriz. Punktat şekilde bazen B T'de çıkmayan kalsifikasyonları bile ultrasonografide rahatlıkla görebiliyoruz. E, bu anlamda da e, ultrasonografi iyi olabiliyor. Vaskülaritesini değerlendirebiliyoruz ama sonuçta ultrasonografiden sonra mutlaka evreleme için B T ya da M R'a e, ihtiyacımız oluyor. M R inceleme küçük çocuklarda o kadar e, efektif olmayabilir. Yani hızlı hareket etmeniz gereken durumda nöroblastom düşünüyorsanız. Onun için bizde daha çok e, ileri yaşta ya da takiplerde devreye giriyor. İlk tanı anındaki hızlı hareketimizde hem sedasyon gerektirecek, ayarlanacak cihaz parkı M R'ı ön planda tutmuyoruz açıkçası ama e, M R incelemenin önemi son yayınlarda birazcık daha kanal içi uzanımın dışında biyopsi yapılacaksa ona rehberlik etmek ve difüzyon incelemede daha aktif alanları göstermek ya da tüm vücutta metastaz taraması için önemli deniyor. Ama böyle bir hasta düşündüğünüzde asıl bizim için önemli olan bu I D R F dediğimiz Image Defined Risk Factor kısmını bilmemiz gerekiyor. Onun da abdominal kısmında lezyonun porta hepatisi uzanımı olup olmadığı, hepatoduodenal ligamanı içerip içermediği, ana dalları sarıp sarmadığı, komşuluk gösterdiği ya da sarıp sarmadığı konusunda bir takım şeyler var. İşte bu listeyi basıp yani ya da torakalde yerleşimli ise e, Özge bir şekilde bahsetti. E, bunlara bakarak aslında raporu değerlendirmekte fayda var. Şimdi yüzde elliye kadarki vasküler şu aksiyel kesitler, bunlar da daha kraniokaudal e, yönelimli kesitler. E, örneğin bakın yüzde elli ve altındaki çevrelemelerde kontakt denirken daha üstüne çıkan durumlarda e, çevrelenme ya da tam çevrelenmeden bahsediyoruz. Onların da bakın koronal ve sagittal görüntülerinde mesela vasılarda da bakın temas durumlarındaki açılanmalar daha fazla e, açılanmalar. Özellikle bu venöz kısımda biraz dikkatli olmak lazım. Bizim e, vakalarımızda da yani eğer ven tümüyle kompresi oluyorsa invazyon açısından ya da tam çevrelenme açısından anlamlı olabilir diye cerrahı uyarmak lazım. Bizim çok yakın bir zamanda mesela arterde hiç sorun yaşamadılar ama vena cava'da ciddi problem yaşayan hastalarımız oldu. En azından bu e, bilgiyi verirken e, buna göre vermek lazım. Eğer tümüyle komprese ediyorsa sarılmış olabilir diye. Arteri daha rahat değerlendiriyoruz ama venöz invazyonda o kadar rahat değiliz. Tipik bir nöroblastom olgusu, kalsifikasyon odakları içeriyor böbreğin üstünde. Tipik bir olgu göstermiştim. Öne deplase ediyor. Metastatik lenf nodlarıyla birlikte bir başka olgu. Venöz çevrelenmesi var. Bir bilgisayarlı tomografi kesitindeki görüntüsü. Kalsifikasyon buralarda net seçilemiyor ama bu tür lezyonları bile aldığınızda ultrasonografide punktat kalsifikasyonlar içerdiğini görebiliyorsunuz. Nekroz ve hemoraji alanları ve e, kalsifikasyonlar olabilir. İç yapısı oldukça heterojen görünümde olabilir. E, söylemiştim, aortu vertebradan ayırarak uzanması oldukça güzel ve tipik bir özelliği. E, iki taraflı olduğunda da artık hani nasıl klasifiye edeceksiniz? Bir de aortu çevreleme özellikleriyle birlikte öncesinde devreye kemoterapi mi girecek? E, buna karar verme açısından görüntüleme oldukça önem kazanıyor. Bir de pseudokitlelerimiz var. Yani nöroblastomu taklit edebilecek olanlar. E, bunların bir kısmını zaten söylemiştim ama mesela böbrek üst kutup kitlelerinden ayrım önemli. Bazen e, ayırt da edemiyoruz ama son dönem yayınlardan bir tanesinde eğer şüpheye düşüyorsanız e, nöroblastom ya da Wilms konusunda e, difüzyon ağırlıklı görüntülemeyi kullanabilirsiniz diyordu. Yani nöroblastomlarda A D C değerleri daha düşük oluyor. Bu işte böbrek üst kutbuna invaze mi, böbrekten mi, kökenli mi diye düşündüğümüz lezyon ama bakın şu çevreleme ve gaga bulgusu ve onun e, cerrahi karşılığı aslında bunun böbrek kökenli olduğunu söyleyebiliyoruz. Bu bölgede yerleşmiş diğer lezyonlarımız ne? Ayırıcı tanıyı nelerle yapacağız? E, adrenal kanama özellikle küçük çocuklarda en büyük e, korkumuz. Gerçekten kitle mi kanama mı karar vermemiz lazım. Şunlar daha az adrenal kanserler, metastaz ve lipomlar ama kanamayı söylememiz lazım. E, kanamada da görünüm aslında dönemine göre çok değişiyor. Akut evrede izo ya da hiperekoik görüyorsunuz ama günler içerisinde santral hipoekoik alanlar ilave oluyor ve haftalar içerisinde de kistik görünüm kazanıyor. Ama tüm bunlara rağmen e, nöroblastomda e, kistik nöroblastom ya da nöroblastom ile kanamayı ayırt etmeniz her zaman kolay olmuyor.
Bu bizden bir e, yayındı. Yani benim bu kadar güzel kistik vakam yok açıkçası. Radyopediden aldım. Emine Çalışkan'ın vakası. Bakın pür kistik bir lezyon yani. Hani ama N S E değerlerindeki yükseklik nedeniyle şüphelenmişler ve mesela bu kistik nöroblastom çıkmış. Böyle pür kistler de olabilir. Bunlar basit bir e, adrenal kiste de işaret edebilir ama kistik nöroblastomu düşünüp en azından takip koyacaksınız. Bakın triangüler formu çok rahatlıkla kanama diyeceğiniz bir olgu. Santralde likefiye olmuş. Bir başka olgu daha semisolid karakter içeriyor ve santralinde vaskülarizasyon yok ise e, rahatlıkla karar, verir, karar verebilirsiniz. Bunları hemen ileri görüntülemeye alıp e, gereksiz inceleme yapmamıza e, ihtiyacımız yok en azından erken aşamada. En güzeli e, takip. Bir iki hafta içerisinde eğer bunun boyutları artmıyor ve likefiye oluyorsa o zaman daha bir hematomdan yana e, kullanıp e, devam edebilirsiniz takiplerinize. Çünkü nöroblastomlar aynı kalırlar ya da boyutları artar. Küçük çocuklarda öyle ama büyük çocuklarda böyle bir kanamalı lezyonda çok rahat olamıyoruz. Mesela bu da on beş yaşında sol sürrenal hemorajili, değişik aşamalarda kan ürünleri içeren bir hastamızdı. E, kontrastlı serilerinde de tam olarak böyle silik posterior kesimde kontrast var mı yok mu karar veremediğimiz bir hastaydı ama e, opere oldu ve e, vasküler adrenal kist olarak karşımıza geldi, hemorajik pseudokist olarak. Bunlar da ilginç bir şekilde karşımıza geliyor. Bu da dokuz yaşında aslında adrenal tümör diye gönderilmişti. Fakat sürrenal bezinden kökenlenmediğini söylemiştik ama biz pankreas e, kuyruğundan mı, gastrik divertikül olabilir mi mide arkası diye ya da daha düşük ihtimalle duplikasyon kisti olarak nitelendirdiğimiz bir olguydu ama e, tamamen e, retroperitoneal izole enterik duplikasyon kisti olarak da geldi. Sol taraf böyle hep e, bir sıkıntı yaratan e, taraf. Aynı şekilde burada bir sekestrasyon da görebilirsiniz. Solid yapısıyla ya da e, kistik içeriğiyle karşınıza gelebilir. Bu bir başka olgu. E, aslında böbrek üstünde sürrenalde oldukça malin, ileri yaş olguydu. E, böbreği infiltre kitle olarak düşünüyorduk. Bakın kalsifikasyon odakları da var. İçerisinde de nekroz var. Aslında sürrenal e, karsinom bile olabilecek bir hastaydı ama e, bunun da tanısında Ewing sarkomu geldi. Yani çok sürprizli <clears throat> lezyonlarla da karşı karşıya kalabiliyoruz retroperiton anlamında. Nöroblastomun tam tersine diferansiye hücrelerden oluşan bir başka komponenti ganglionöronlar. Bunlar tam diferansiye e, lezyonlar. Çok sınırlılar. İleri yaşlarda karşımıza geliyor. E, semptomatik olmadıkları için de genellikle büyük olarak karşımıza geliyor. Ama böyle küçüklerinde adenomları da devreye sokmak lazım ve yağ içeriğinin olup olmadığını anlamak için mutlaka faz içi ve dışı görüntülemede yapmamız gerekiyor bu lezyonlara. Ee, bu da mesela bilgisayar tomografi kesiti, aynı hastanın kalsifikasyonu var mı diye bakmışız. M R'da her zaman çıkmıyor ve ganglion nörom tanısı almış bir hasta. İkisinin arasında olan, yani hem matür hem immatür bileşenler olduğunda da ganglionöroblastomdan e, bahsediyoruz. Intermediate tümörler. E, bunlarda da aslında görüntüleme bulgularıyla hiçbir şekilde nöroblastom ya da ganglionörom diyebileceğiniz lezyonlar değil. Heterojen bir şekilde kontrastlanabilir, infiltrasyon gösterebilir, e, metastaz bile yapabilirler. Bakın bunun da diferansiyel ganglionöroblastom çıkmış. E, cerrahi sonucu olarak da yani nöroblastomdan ayırt edemeyeceğimiz hastalar ama hani e, sürrenal bezi dışında olduğunda bunları da göz önünde bulundurmamız lazım. Feokromositom çok e, çocuk çağında gördüğümüz bir tümör değil. Olduğunda da ileri yaşlarda oluyor ve daha çok da e, multiple endokrin neoplazilerin bir komponenti olarak karşımıza çıkıyor. Bizim böyle bir vakamız vardı, birazdan paylaşacağım ama en önemli özellikleri iyi bir kontrast tutmaları. Hatta portal fazla bazen arteriyel fazın da üstüne çıkabiliyorlar. Nadiren kalsifikasyon içerebiliyorlar. Çok eski hasta olduğu için görüntü tarama P A Cs'ten alınmış değil. Bakın santralinde dejenerasyon alanlarının izlendiği bilateral tümör. Aslında bu bilateral tümörü ve e, retroperitoneal lenf nodları da çıkarıldıktan sonra hasta bu sefer dokuz yaşında bir hipertansif kriziyle geldi. Sonra tedavide kontrol altına alınır gibi oldu ama on bir yaşında iyice arttı. Bakın arteriyel fazla, aortla aynı fazla kontrastlanan nüks lenf nodu metastazlarını görüyorsunuz. Sonra onlar da çıkartıldıktan sonra herhangi bir problem olmadığı gözüktü. Primer kitlelerine değinmek istiyorum. Bunlar daha düşük grubu oluşturuyor. Burada da kistik mi solid mi ona göre yol alacağız. E, kistik olduğunda en çok retroperitoneal lenfanjiyomu düşünüyoruz. Aslında bunların çoğu baş boyun yerleşimli. Sabahleyin söylendi sabahki seanslarda ama nadiren e, karında da yerleşebiliyor ve erkeklerde daha sık oluyor. Bunlar daha çok böyle ince duvar yapısı, multiloküle lezyonlar. Genellikle solid organlara basmazlar. Bakın burada kolonu bile çevrelemiş ama herhangi bir şekilde pasaja bile e, dokunmamış, yani obstrüksiyon yaratmamış. E, lezyonlar daha çok da takip edilirler. Çok büyük boyuta ulaşmadıkları sürece ellenmezler. Bazen e, diğer vasküler malformasyonlarla bir arada da olabilirler. E, sevgili Ali çok güzel bir şekilde anlattı. İşte bir e, lenfatik komponenti ve ona eşlik eden venöz kısmı malformasyonu seçilebiliyor, kontrastlanmış. E, bu yakın zamanda gelen bir hastaydı. Yani şu görüntü aslında karın ağrısı nedeniyle gittiğimde bir asimetri gözlenmiş çocukta karnında. Şöyle bir baktım, neredeyse yıldızlı gök gibi. İçerisinde ekojenik alanlar. Acaba dedim müsinöz tümör mü overden, beş yaşında kız çocuk ama e, B T'de de bakın onların hepsi kalsifikasyon çıktı ve overi de e, tamamen normaldi. Şuradaki asimetriyi görebiliyorsunuz. Muayene sırasında çıkmış. M R incelemesinde de baktığınız gibi böyle sadece septaları ileride kontrastlandı. Bu da mikrokistik formu. Yani çok nadir olabilir ama nadiren de böyle kalsifikasyonlarla giden mikrokistik formunu görebilirsiniz. Retroperitoneal kitlelerin bir başka e, Kısmı yağ içerikli olanlar. Lipoblastomlar bu grupta aslında e, benign olanlar. Bu piten malformasyon olan, ben bu çocuğu küçüklüğünden beri izliyordum ama son dönemde kaybettik. Yani çocuk mu gelmiyor artık bilmiyorum, epey büyüdükten sonra. Bakın e, inanılmaz bir lipomatozisi var. Bütün retroperitoneal yapıların hepsini içermiş durumda. Venöz vasküler malformasyonları da eşlik ediyordu ve başka diğer epitelyal patolojileri de vardı. Ama asıl böbrekteki bu komplike lezyonları nedeniyle de hep takip ediyorduk. Semisolid kistik arası lezyonları olan bir hastamızdı. Nörofibromatoziste de posterior mediastende e, lezyonlarımız olabilir. Sabah söylendi bunlar. E, plexiform nöron, nörofibromlar, nörofibromlar ve onlardaki target görüntüleriyle rahatlıkla karar verebileceğimiz yapıları bakın. Retroperitoneal alanda yukarıya kadar yükselen. Bunlar portal vene kadar girebilirler. Çok büyük boyutlu kitlelere de ulaşabilirler ama böyle bir retroperitonda kitle gördüğünüzde hastada nörofibromatozis tanısı varsa bunun periferik sinir kılıfı tümörü olacağını burada da kontrast almamış şekilde görebiliyorsunuz. Aklımıza getirmemiz lazım. Bir başka patoloji grubu da lenf nodları ve lenfoproliferatif hastalıklardır. Aslında morfolojik olarak biz metastatik ya da e, lenfomaya ait lenf nodunu ayırt edemiyoruz. Lenf nodları için genel bir kural, infantil dönem ve küçük yaşlarda normalde retroperitonda yok. Adolesan grupta da boyutu on milimetreyi geçmeyen birkaç adet lenf nodülü izlenebilir. Her zaman patoloji olmaz ama prepubertal dönemde boyutu ne olursa olsun retroperitoneal lenf nodülü, özellikle de retrokrural ise üstüne gitmek lazım. Sadece görüntüsüyle lenf nodlarını ayırıcı tanı yapamıyoruz. Ee, ama burada göstereceğim şimdi. Bazı bulgularımız var ki e, yani şimdi bakın retroperitonda bir kitle, evet çıkıyor pelvise gelirken aortun önünde görüyoruz. Ve ayrıca pelvise indiğimizde de bağırsak yapısını çevrelemiş olduğunu görüyoruz. Böyle bir şey olduğunda özellikle de çocukluk çağındaysa, gerçi bu birazcık daha ileri yaş grubunda ama e, özellikle de bağırsakları da ilgilendiren formuyla birlikte B hücreli lenfomaları düşünmemiz gerekiyor. B hücre dışındakilerde de e, burada görebilirsiniz. E, şimdi şurada bir lenf nodülü var mediastende. E, dışındakilerde de olabilir ama onlar daha lenfomatoid kitle yanı sıra lenf nodülleri şeklinde. Bazen konglomerasyon da olabilir. Bakın retroperitoneal ve pelvise giren lenf nodları var. Bu ise daha bir e, klasik tip nodüler sklerozanın abdominal tutulumu ve E B V'si de pozitif gelmiş bir hasta grubu. Bir başka patoloji e, bu sefer de metastatik lenf nodları konglomerasyon oluşturmuş. Bununla diğer lenf nodlarını çok rahat ayırt edemiyoruz ama lenfoproliferatif olanlarda daha bir homojen iç yapı olması ve homojen kontrastlanması, diğer lenf nodüllerinde ise nekroz alanlarının olması bir anlamda faydalı. E, şunun için söylüyorum, bakın nöroblastomdan bahsetmiştim. E, ayırır retro, kava, retroaortik uzanımı olur demiştim. Bakın bunun onun ayrımında ne kadar faydalı olduğunu görebiliyorsunuz. Keza retroperitoneal fibroziste de anteriorda sadece olabiliyor.
Bu testis tümörüyle opere olmuş hastada e, sonrasında nüks ve metastazıyla gelmiş bir patoloji. E, solid tümörler, germ hücreli tümörler olabilir. Bakın bu bir günlük kız çocuk. E, hemen şöyle göstereyim. İçerisinde kistik ve kalsifiye yapılar içeren bir teratom olgusu. Bu yapıları görünce rahatlıkla söyleyebiliyoruz. Bir başka olgu bu immatür teratom, on dört yaşında kız çocuk. Kistik alanları, yağ içerikli alanları ve solid kontrastlanan alanları var. Ama bunun dışına çıktığımızda bazen hiçbir şekilde yorum yapamayacağımız bir lezyon. Bakın karaciğer inferiorundan başlamış, pelvise kadar uzanıyor ve sıvısı da var. Bu, da, bu ise immatür bir şekilde germ hücre tümörü yolk sac ile uyumlu olarak gelmiş. Yani sadece görüntülemesiyle karar veremeyeceğimiz germ hücre tümörleri var. Ee, tabii ben bundan çok detaylı bahsetmemiş, bahsetmeyi planlamıyordum sekonder retroperitoneal organlardan ama en azından retroperiton söz konusu olduğunda pankreatik tümörleri de düşünmek gerekiyor. Pankreasın aslında baş ve unsinat kısmı burada görüyorsunuz. Ee, oldukça büyük boyutlu, heterojen alanlar içeren, kontrastlanan kesimleri de olan bir kitlesi var. Ee, birazcık koledoğu geniş ve şurasında da bakın kalsifiye yapısı da var. E, pankreasta böyle bir kitle gördüğünüzde çocuk çağında da aslında çok büyük bir olasılıkla bunu derseniz solid bir kitlesinde hiç solid pseudopapiller neoplaziyi yanıl, ya, e, yanılmazsınız. Pankreatikoblastomlar çünkü çok nadir. Bunun alt tipini ayırıcı tanıya koymanız gereken infantil miyofibroblastik tümörlerdir. Bir de bu ara I G G dört tutulumları ve onlara bağlı lenf nodlarını çok sık görüyoruz. O da aklımızın bir köşesinde bulunsa iyi olabilir. Özetle e, bir tane daha göstereceğim aslında. Retroperitoneal kitle tanısı aslında her zaman kolay konulabilen tanı değil. Lezyon orijini e, her zaman lezyon büyük olduğunda rahatlıkla söylenemeyebilir. Ultrasonla başlarız ama e, tomografi ve M R incelemeye sıklıkla ihtiyacımız olur. Ayırıcı tanıda yol alabilmek için öncelikle kitle natürü, kaynaklandığı organ ve invazyon durumunu söylemekte fayda var. Yani radyolog olarak bu rolümüz var. Spesifik tanı sırasında kliniği de göz önünde bulundurmak lazım. Ben e, bu görüntüyle kapanışı yapmak istiyorum aslında. Bakın sekiz yaşında kız çocuk, sol paravertebral alanda şu sagittal kesiti vertebra bir lezyonu var. Oldukça da vaskülerize. Yani şimdi nöroblastom düşünebilirsiniz ama yaşı ileri. Belki ganglionörom grubunu düşünebilirsiniz. R M S'yi düşünebilirsiniz. Her şey aklınıza gelebilir. E, infantil e, miyofibroblastik tümörleri de düşünebilirsiniz. Ama ben size söylesem ki bu çocuk talasemi vakasıydı. O zaman e, rahatlıkla ki biyopsi tanısı da var. Ekstramedüler hematopoez aklınıza gelebilirdi. Demek ki kliniği de mutlaka göz önümüzde bulundurmak lazım. E, ben e, hazırlık sırasında da e, katkılarını esirgemeyen Seda ve Tuğba'ya da çok teşekkür ediyorum. Sabrınız için de teşekkür ediyorum. E, sorularınız varsa alabilirim.